Evet. Ustam elli yediden ayarı veriyor yine tırpanı. Biliyor. Çünkü niye otlar kesmesi için biley taşıyla bilenmesi gerekiyor. Bu da ustalık isteyen bir şey. Herkes bileyemez. Niye? Elini kestirir. O yüzden e, ustamız elli yediden veriyor bu işi. Hakkını veriyor. Teşekkür ediyorum ben usta.
Çekirdekten küçükten yetiştim ben.
Aynen aynen.
Yakala Ali abi.
Atma işte demire vurarsa kırılır.
Ana, anam, anamın lafı aklıma geldi. Atma taşa gelirse kırılır derdi.
Aynen.
Ya ah anam ah.
Ah anacığım.
Şimdi biledik ya.
Evet.
İki sallayalım.
Sallayalım bakalım. Tırpanımızın durumu nasılmış?
Ha.
Evet, yatırdık, kesiyoruz.
Böyle yatırıyoruz şimdi.
Evet. Saç tarar gibi.
Aynen.
Evet. Nasıl iyi kesiyor? Ha, hay maşallah.
Süper.
Allah nazarlardan saklasın kurban olduğum.
Maşallah diyeyim maşallah.
Maşallah, maşallah. Ya her zaman söylüyorum.
Nazar değmez inşallah.
Senin gibi bir kardeş olmasından gurur duyuyorum.
Allah razı olsun kardeşim.
Cümlemizden.
Ben de senden gurur duyuyorum.
Allah razı olsun. Allah ağzımızın tadını bozmasın.
Demişler ya. Ali abi can bağı mı kan bağı mı?
Kan bağı. Öyle mi?
Can bağı mı kan bağı mı?
Can bağı.
Hayır be.
Kan bağı.
Ha demin dediğin doğruydu.
<laughs> Ben de şaşırttım be.
Kan bağı. Sayın takipçilerim. Videoyu çeken benim kan bağı kardeşim. Can kardeşim.
Kardeşim benim,
Allah razı olsun.
Ha, burada onun.
kardeşim.
Bak nazar ettin Ali abi ya.
Ne?
Nazar ettin.
Bura, bura bizim değil, bura Rabbimin biliyorsun. Her gelen bundan faydalanır.
Aynen.
Biz bir bayrak yarışı içerisindeyiz. Bugün bize, yarın küçüklerimize derken sevenlerimize. Birlikten rahmet, ayrılıktan azap doğar. Birlik olduğu zaman tatlı bir şekilde her şey güzel olur.
Aynen öyle.
Evet, bu arada amcam da bu işi ee, içiyor.
Oğlum sen burayı karıştırmışsın lan.
Ben hiçbir şey karıştırmadım.
Ne?
İşte idare et.
Burayı karıştırmışsın.
Ben ben bilmediğim için bükeme, e, bükemediğim bile öpüyorum amca.
Teşekkürler.
Evet, makam şoförümüz de geliyor.
Ha?
Enişte.
Ha.
Bak evet, burada da görüyorsunuz makam şoförü.
İyi aklına geldi.
Yani
Bakalım.
Lan nerelerdesin lan?
onu kaldır yalnız, video çek.
Koltuğu alıyorum hadi.
Eniştem video çekiyorum, arabayı düzeltelim lütfen.
Kim alıyorsun diyor. Şöyle bir de poz vereyim.
Tamam, poz veriyorum seni, ben video çekiyorum diyorum, poz vereyim diyorum.
Poz vereyim.
Ha tamam şöyle.
Yeşilçam eski artistleri kim kaldı?
Ana anazut nerede senin?
Arabistler de.
Biz şöyle bir ot koyarken bir görelim bak, video çekiyoruz. Bu dünyada yayınlanacak. Ha eniştem. Nasıl deste yapıyorum bir bakayım bakayım ottan.
Otta yayıl bakayım de şöyle.
Ay yavrum be. Aha ah ulan ah.
Türbaşıdır köyümüz diyor.
Ha. Osmanlı'dır soyumuz.
Kardeşim bir türkü çığır la.
Benim sesim fazla iyi değil. Yani bilmiyor.
Olsun idare eder.
Ee,
Bunu pek beceremiyorum bu türkü işini.
doğumumuzun arkasından başla bir bakalım.
Sarı lazımdı sarı. Sarı olaydı bir güzel uzun hava çekerdi.
Sarı Mehmet mi?
Ayla.
Ha, çekiyor mu beni şimdi?
He.
Hello.
Çek de şöyle ablam bir görsün.
Tamam enişte, bir daha e, fulle bakayım.
Bana bir gönder şöyle bak enişte nerede falan hesabı falan fıstık.
Tamam eniştem benim. Eniştem emeklidir kendisi.
Bir görsün bakalım la.
Ama yeleklidir. Yavur çalışır.
Ha yavur.
Şuna bak.
Anam.
Eski toprakların çalışması başka.
Ha.
Zeki.
Ya, amcanı da çek yengene gönder.
Zeki.
Bir görsün bakalım şöyle.
Mola. Mola istiyorum kardeşim.
İki aşalarda bir görsün la.
Evet, şu anda e, tırpancı başılar mola istedi.
İki aşalarda bir görsün şöyle çalışmalarımızı ha.
Evet. Tamam diyoruz. Takipçilerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
E, Ali abi bana dedi otur diye sen niye oturmuyorsun şimdi?
Ben ottum dinlendim ya biraz.